Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi adedi zerrati kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. yirmi ikinci söz, birinci makam, dokuzuncu bürhan. Gel ey muhakemesiz arkadaş. Sen şu sarayın sahibini tanımıyorsun ve tanımak da istemiyorsun. Çünkü istibad ediyorsun. Onun acip sanatlarını ve halatını akla sığıştıramadığından inkara sapıyorsun. Halbuki asıl istibad, asıl müşkilat ve hakiki suubetler ve dehşetli külfetler onu tanımamaktadır. Çünkü onu tanısak bütün bu saray, bu alem bir tek şey gibi kolay gelir, rahat olur. Bu ortadaki ucuzluk ve mebzuliyete medar olur. Eğer tanımazsak ve o olmazsa o vakit her bir şey bütün bu saray kadar müşkilatlı olur. Çünkü her şey bu saray kadar sanatlıdır. O vakit ne ucuzluk ve ne de mebzuliyet kalır. Belki bu gördüğümüz şeylerin birisi değil elimize, hiç kimsenin eline geçmezdi. Sen yalnız şu ipe takılan tatlı konserve kutusuna bak. Eğer onun gizli matbahayı muciz numasından çıkmasaydı, şimdi kırk parayla aldığımız halde yüz liraya alamazdık. <clears throat> Burada bir haşiye var. Onu da okumuş olmuş. Olan oldu demiş. Haşiye, on, haşiye kalınca bir ip meyvedar ağaca, binler ipler ise dallarına ve ipler başındaki elmas, nişan, ihsan, hediyeler ise çiçeklerin aksamına ve meyvelerin envana işarettir. Evet. Dokuzuncu bürhan. Gel ey muhakemesiz arkadaş.
Evet, ben şunu ifade ederim. Malum sözleri devam ediyoruz. Parça parça gidiyoruz. Şimdi bu şu anda yirmi ikinci e, sözün iki makam var malum. Birinci makamdan bir bürhan okuyacağız. Nasipse inşallah bir de ikinci makamdan bir lema okuyacağız. Böyle devam edeceğiz. Sonra yirmi üçe inşallah geçeceğiz. Şimdi bu dokuz seçmemizin e, sebebi de burada istibad işleniyor. Akıldan uzak görüp inkar etmek. Bu Haşiye Risalesi'nin bir haşiye var. Onu da okuyacağız inşallah. Yani bugün sanki o konu üzerinde biraz durmuş olacağız. İstibad. Yani akıldan uzak görüp inkara sapma hastalığı. Bu işleniyor bu şeyde. Bürhan'da inşallah detaylı işlemeye çalışırım. Peki. Geri muhakemesiz arkadaş. <laughs> Evet, devam. Sen
Sen şu sarayın sahibini tanımıyorsun ve tanımak da istemiyorsun.
tanımak istemiyor yani. İstese tanır. Çünkü belli ustati bir harf katipsiz olmaz. O zaman tan, şu kainat nasıl sahipsiz, maliksiz olur? Çünkü tanı, her zaman söylüyoruz ya, yani birçok inkarların altında yani ibadetten kaçma yatıyor yani. Çünkü şu mülkün bir maliki var diye kabul etti mi hemen peşine onun emirlerine uymak geliyor. Değil mi?
Evet.
İbadet geliyor, takva geliyor, salih amel yani geliyor, işte güzel ahlak geliyor. E, nefis de buna yanaşamayınca inkar etme arzusu var nefiste. İşte ikinci lemada geçiyor ya, bir şüphe diyor Allah'ın varlığına dair kalbe gelse kati bir delil gibi ona yapışır diyor. Aslında dediğim gibi mesele tanımak istememekten kaynaklanıyor. Onun için Üstad buna özellikle yer vermiş. Evet. Çünkü he,
Çünkü istibad ediyorsun.
<clears throat> akıldan uzak görüyorsun. He.
Onun, onun acip sanatlarını ve halatını akla sığıştıramadığından inkara sapıyorsun.
Şimdi bu acip <clears throat> e, sanat ve halat deyince en çok inkara gidilen konu haşir meselesi. Üstad bunu Haşir Risalesi'nde de üçüncü hakikatte bir haşiye işlemiş. Orada bakıyorum isterseniz.
<clears throat>
Haşir Risalesi.
Evet. Haşiye, evet hiç mümkün müdür ki? Şu cümle çok tekrar ediliyor. Çünkü mühim bir sırrı ifade eder. Şöyle ki ekser küfür ve dalalet
Ekseri, çoğusu yani. Heh.
istibaddan ileri gelir.
Demek ki küfrün, dalaletin büyük çoğunluğu, ekserisi istibattan yani
Yani akıldan uzak ve muhal görür, inkar eder.
ha, akıl, aklım almıyor diyor.
Ha.
E, aklın almıyorsa almıyor yani. O inkar gerektirmez ki. Ben çok şeyi aklım almıyor. Şimdi dünya, mesela yer çekimine inanıyorum ama aklım almıyor. Yer çekimi ben nasıl çekiyor?
Ha.
Mıknatıs çivi çekiyor, görüyorum. Ama eti kemiği toprağı nasıl çekiyor?
Ya.
Alıyor mu aklımız?
Yok.
Almıyor. İnkar mı edeceğiz? Yok. E çok şey var ki aklımız almıyor. Ama akıl almamak demek, efendim söyleyeyim, insanın aczini sergilemektir yani. Ben bu işi anlamıyorum. E, aklımız almadan inkar etsek ilkokuldan ortaokula geçemeyiz. Değil mi? Aklımız almıyor, soruyoruz hocaya, anlatıyor, ikinci, üçüncü sefer anlıyoruz. Derken ikiye, üçe geçiyoruz, derken ortaokula böyle gidiyoruz. Yani aklımız almıyor diye e, kabul etmesek, dediğim gibi <laughs> ilimde bir adım atamayız.
Bir adım atamazsın. Almadığımı soracaksın anlayana. Bilene sorduğumu anlatır, anlarsın. Yola devam edersin. Aksi halde ilkokul birde kalırız.
Ya.
İlkokul birde kalırız. Bütün hakikatler için bu geçerli.
Maşallah.
Şimdi akıl almamak hakkında birkaç kelam edip derse devam edelim. Şimdi mesela daha önce şu vardı, gözümü görmediğine inanmam diyorlardı. Gözümü görmediğine inanmam. E şimdi daha sonra ilmen ortaya çıktı ki insan gözü ışınların bile yüzde iki buçuğunu öne görüyormuş. Bu rakam değişebilir. İki buçuk olur, üç buçuk olur, fark etmez. Yani çok az bir kısmını ışınların insan gözü ancak yüzde iki buçuğunu görüyor. E, gözüm görmediğine inanmam dediğim adam yüzde doksan yediyi inkar edecek ışınların. Değil mi? E, meleke ışınlardan daha latif, çok latif. O da meleke de inkar edecek. E, ışını kabul etmeyen, meleke kabul etmedi mi ahiret inkar edecek. Öyle gidecek. Yani gözüm görmediğine inanmam sözü çok saçma bir söz ama işte maalesef az önce arz ettim ya, ibadetten kaçmaya bir vesile oluyor yani. İnsana mesela baktığın zaman insanın bedenini görüyoruz, ruhunu göremiyoruz. İnkar mı edeceğiz? Beyni görüyoruz, aklı göremiyoruz. İnkar mı edeceğiz? Gözü görüyoruz, görme olayını görmüyoruz. İnkar mı edeceğiz? Az önce arz ettim ya, yeri görüyoruz, yer çekimini görmüyoruz. Güneşi, dünyayı görüyoruz, güneşin cazibesini göremiyoruz. Yani görmediğimiz o kadar şey var ki. Şimdi nasıl görmediğime inanmam sözü saçmaysa, aklımın almadığına inanmam da ondan çok daha ileri bir saçmalık yani. Değil mi? O zaman dilimin tatmadığını inkar ederim, kulağımın işitmediğini inkar ederim, gözümün görmediğini inkar ederim, aklımın da almadığını inkar ederim. O zaman senin inanmaya niyetin yok demektir.
Ya. Ya.
Yani akıl sınırlı yani. Ya bu neye benziyor mesela? Basit bir örnek ama kapı açabilir. Diyelim ki sırtımıza bir, bir kilo yük yüklüyorlar. Aklımız alıyor, bir kilo yük götürüyoruz değil mi? Beş kiloya çıkıyor, yine götürüyoruz. Ona çıkıyor, biraz zorlanıyoruz. on kilo koydular. yirmi kilo koyunca iyice zorlanıyoruz. otuz kırk koydukları zaman götüremiyoruz. Şimdi götüremeyince ne diyoruz? Madem ben götüremiyorum bu kırk kiloyu, bu yük yoktur. Oldu mu? Sen kaldıramıyorsan ama yük var ama sen kaldıramıyorsun. Şimdi akıl da böyle. Akıl bazı yükleri kaldıramayabilir.
Kaldıramadı mı inkarı gere- <laughs> gerekir mi? Ben kaldıramıyorum diyecek değil mi? Mesela ayet-i kerimede geçiyor ya, ruh hakkında soruluyor. Size çok az şey bildirilmiştir buyuruyor değil mi? Biz ruhun mahiyetini bilemiyoruz. Yani aklımız kaldırmıyor onu. Aklımız kaldırmıyor ama yükün ağırlığından. Değil mi? Ruhun mahiyeti bilinmez. Ağır büyüktür. Akıl bu yükü kaldıramaz. Bu terazi bu kadar sikleti çekmez. Ama bu demek değildir ki yükü inkar edeyim. Değil, ruhu inkar edeyim. Bu bizi oraya götürmemesi lazım. Ama maalesef ruhu inkar edenler var. Akılları almadığı için. İşte bu derste o işleniyor. Ben özetlemiş olduk yani istibad hastalığını. Devam edelim. Evet.
Allah razı olsun. Evet. Haşiye burada kalıyor mu?
Kalıyorum, kalabiliriz.
Tamam. Evet.
Yani ekser küfür ve dalalet istibattan diyor geliyor.
Evet.
Onun için Üstad da hiç mümkün müdür ki diye başlıyor Haşr Risalesi'nde. Yani o inkar eden akıllara hitap ediyor. Aklın almıyor ama hiç mümkün müdür ki deyip işte deliller sıralıyor. Evet, o ayrı bahis inşallah bir gün okuruz. Peki. Hı.
Evet. Şurayı baştan bir daha alalım.
Olur he.
Gel ey muhakemesiz arkadaş. Sen şu sarayın sahibini tanımıyorsun ve tanımak da istemiyorsun. Çünkü istibad ediyorsun. Onun acip sanatlarını ve halatını akla sığıştıramadığından inkara sapıyorsun.
Hı.
Halbuki asıl istibad, asıl müşkilat ve hakiki suubetler ve dehşetli külfetler onu tanımamaktadır.
Ya asıl o zaman külfet geliyor.
Evet.
Asıl aklın uzaklık o. Değil mi? Evet.
Çünkü onu tanısak bütün bu saray, bu alem bir tek şey gibi kolay gelir, rahat olur.
Çok kolay. Evet, çünkü niye çok kolay? Allah'ın bütün sıfatları sonsuz. Değil mi? Kudret sonsuz, irade sonsuz, mutlak. Sonsuz bir kudretle bir çiçek bir bahar kolaylığında yaratılır, zaten yaratılıyor. Değil mi? Gözümüz görüyor bunu yani. Şimdi, şimdi bahar geldi mesela. Mahlukatta misal verelim yani. Bahar geldi, şimdi güneş doğdu ki bir tane çiçek var. Hiçbir çiçek açmamış. İşi kolaylaşır mı güneşin? Bir tane çiçek aydınlatırım, tamam işim. Değil mi? Bir de geldi ki her taraf çiçek dolu. İyi bak bugün yüküm ağırlaştı der mi? Demez. Değil mi? Mesela baharın gelmesidir. Bahar geldi mi? Bir çiçekle bir baharın farkı, milyarlarca çiçeğin farkı yok. Şimdi güneşin fark etmiyor. E, dünya için de fark etmiyor. Bir çiçeğine milyarlarca çiçeği taşımak dünya için fark eder mi? Etmez. Hava için de fark etmiyor. Eder mi? Etmez. Bunu Allah mahlukları, memurları. Allah memurları için az da çok, birle bin fark etmezse, onun sonsuz kudreti için bu bir fark düşünülebilir mi? Düşünün. Madem kudret sonsuzdur, o halde gayet kolaylıkla Küreleri zerreler kolaylığında yaratır. Baharları çiçekler kolaylığında yaratır. Allah'a verdik mi kolay. Ama sebebi verdik mi o zaman olmaz. İstibat orada başlıyor. Değil mi? Mesela ki bir usta çok kullanıyor ya bu kelimat-ı kudret tabirini. Yani kainat bir kitap, her mahluk bir ondan bir kelime veya cümle, bir kelime. Fark etmez bir cümle. Şimdi bir çok veciz bir cümle var kağıtta. Yazılmış. Ama yazanı görmüyoruz. Yanında da şey var, kalem var. Değil mi? Şimdi bu cümleyi kim yazdı? Gayet kolay. Bu cümleyi yazan katip, kağıt katibin kağıdı, kalem katibin kalemi, ilim onun ilmi. Değil mi? O ilmini bu kalemle bu kağıda döktü. Dedim gayet kolay. Ha. Şimdi istibat inkarda başlar yani. Katip kabul etmedi ki bu yazı nasıl meydana geldi? Ya mürekkep zerrelerine vereceğiz. Akıl onu, onu almaz. Ya kağıda vereceğiz. Kağıtta ya. O halde kağıt yazdı bunu. Yani meyveler ağaçta bitiyor ya, o halde ağaç yaptı. Onun gibi yani. Değil mi? E biz kainat kitabında yazılmışız. Orada bizi kainat yaptı, tabiat yaptı haşa. Ha. Şimdi kağıta verdik mi kolay, vermedik mi? Ya mürekkep zerresine vereceğiz. Mürekkep zerrelerine yazılan mürekkebin. E, materyalizm, materyalizm budur işte. Materyalizm eşyanın yaratılışını mürekkep zerrelerine vermektir. Değil mi? Ha. E şimdi şeyin kağıtta yazılmış ya bu. Bir de yok bu kağıt yazdı bunu diyoruz. O da tabiatperestliktir. Değil mi? Bu kağıdın tabiatında yazı yazmak var. İlim var. Olur mu ya? Kağıdın tabiatında ilim olur mu? Değil mi? Geriye kaldı şey, kalem, o da esbabperestliktir. Sebeplere tesir vermek. Değil mi? Kalem sebep. Oldu mu? Kağıt tabiat, mürekkepte atom, zerre. Tabiatperestlik, efendim, esbabperestlik. Ne oldu burada? Hep beraber gitti yani. Katip kabul ettik mi? Hepsi çok rahat olarak onun emrine verilir ve an, rahat izah edilir. Bu kalem, az önce arz ettiğim gibi, bu yazı katibin ilminden gelmektedir. İlim gerektiriyor çünkü. Bu ilim ne kağıtta vardır, ne mürekkepte vardır, ne kalemde vardır. Değil mi? O halde katip bu kalemi kullanarak ilmini bu kağıda dökmüştür. Gayet rahat anlaşıldı.
Evet.
Şimdi Cenab-ı Hak insan yapmayı biliyor. Meyve yapmayı biliyor. Öyle mi? Ha, bu ilmini kainattaki elementleri, madde alemini sebep olarak istimal edip Ağaç yapıyor, meyve yapıyor, insan yapıyor. Nedir, nedirse yapıyor. Bilediğim gayet rahat anlaşılır. Elhamdülillah. Ama inkar edilir mi insanın veya kainatın Halık'ı? O zaman arz ettiğin gibi ya tabiatı ilahlık verilecek, ya sebepleri ilahlık verilecek, ya madde ilahlık verilecek. İşte asıl istibad o zaman olur. Asıl akıl almayacağı odur yani. Evet.
Maşallah. Maşallah. İyi. Eğer tanımazsak ve olmazsa, atladık mı yoksa? Çünkü onu tanımak bütün bu saray, bu alem bir tek şey gibi kolay kolay gelir, rahat olur.
Az başına.
Bu ortadaki efendim,
Halbuki asıl az başına. Halbuki asıl istibad, asıl müşkilat
halbuki asıl istibad, asıl müşkülat ve hakiki suhbetler ve dehşetli külfetler
ve hakiki yani zorluk. Yani külfet var ya, izahta zorlanırız yani. Külfet o.
evet,
Yani külfet, suhbet, izahta zorlanırız. Eğer Allah'a vermezsek, evet.
evet, onu tanımamaktadır.
Onu tanımamaktadır asıl müşkilat, zorluk. Ha.
Çünkü onu tanısak bütün bu saray, bu alem bir tek şey gibi kolay gelir, rahat olur.
İşte onu izah ediyorduk. Çünkü kudret sonsuz, irade mutlak. Heh.
Bu ortadaki ucuzluk ve mebzuliyete medar olur.
Yani bu bolluğa sebep olur. Çünkü yapmak kolay ya. Çünkü Cenab-ı Hak için madem az çok büyük küçük fark etmiyor, bir incir ağacında yüz binlerce çekirdek yaratıyor. E, neslin devamı için bir çekirdek kafi. Değil mi? Yani zorluk olsa bir tane yaratılır, bırakılır. Hani? İkinci yer. Değil mi? Zorluk yok ki bu kadar mevzuliyet var. Peki bu çokluğun hikmetinin ayrı bir konu. O, her çekirdek Allah'ın ayrı bir sanatı. Biz de kendi sanatı kendi müşahede ediyor. Bir ağacın bütün planı çekirdekte yazılı. Melekler de ne kadar seyredebiliyorlarsa birkaç tanesi de tohum olarak gelecek nesillere yardım ediyor, rızık olarak. Gelecek ağaçlara menşe oluyor, çekirdek oluyor. Ama o kadar çok çekirdek niye yaratılıyor? Demek ki zorluk yok, suhbet yok ki. Dilediği kadar yaratıyor değil mi? Evet.
Eğer tanımazsak ve o olmazsa o vakit her bir şey bütün bu saray kadar müşkilatlı olur.
Yani bir şey yapmak, kainat yapmak kadar zor olur. Öyle anlayalım. Ha.
Çünkü her şey bu saray kadar sanatlıdır.
Çünkü her mahluk kainat kadar sanatlı. Zaten kainattan süzülmüş. Değil mi? Üstad kainatın meyvesi diyor ya insanlara. Hayvanata, çiçekleri nasıl diyor? Kainat şeceredir, anasır onun dallarıdır, nebatat yapraklarıdır, hayvanat çiçekleridir, insanın meyveleridir. Meyve yapmak da ağaç yapmak kadar zor olur, sebep verdik mi? Dal yapmak da, yaprak yapmak da, çiçek yapmak da. Yani insan yapmak da, hayvan yapmak da, bitki yapmak da Kainat yapmak kadar zor olur. Sebepleri verdik mi? Allah'a verdik mi aynı kolay. Meyve yapmak, ağaç yapmak kadar kolay. Ağaç yapmak, yaprak yapmak kadar kolay. İlahir. Evet.
O vakit ne ucuzluk ve ne de mebzuliyet kalır. Belki bu gördüğümüz şeylerin, şeylerin birisi değil elimize, hiç kimsenin eline geçmezdi.
Hı.
Sen yalnız o şu ipe takılan tatlı konserve kutusuna bak. Haşiye kalınca bir ip meyvedar ağaca, binler işler ise, ipler ise dallarına ve işler başındaki ve ipler başındaki ihsan hediyeler ise nişan, ihsan hediyeler ise çiçeklerin aksamına ve meyvelerin envana işaret.
İpler, ipler başındaki. Ne güzel. Başka bir, yine bu kitap, bu derste başka bir bölümde şöyle bir ifade geçiyor. Çok hoşuma gider. Hepsi hoş da o aklımda kalmış yani. Diyor ki bir perde-i gayıptan kalınca bir ip çıkıyor.
Ha.
Bak binler ipler ondan uzanmış. İşte her ipin başına bak binler nişan, ihsan, hediye takılmış. Bu, bu, bu ders yani. Şimdi bu şöyle bakmak lazım bu güzel misale. Şimdi bir sahrada oturuyoruz. Değil mi? Gıdaya da ihtiyacımız var. Acız. Etraf, hiçbir şey yok etraf. Baktık oradan bir ip uzandı. Yerden bir ip çıktı. Hemen büyüdü, hemen meyve verdi. Dalları ayrıldı, yaprakları ayrıldı, çiçekleri ve meyveler verdi. Biz bu meyveleri rahat yiyebilir miyiz hiç düşünmeden?
Yemeyiz.
O kadar hayret ederiz ki.
Ya.
Peki şimdi niye hayret etmiyoruz? Yavaş yavaş olduğu için. İmtihan dünyası ya. Birdenbire çıkmıyor da yavaş yavaş çıkıyor. Ne farkı var ki? Ne farkı var ki? Yani topraktan birdenbire bir ağaç çıkmış, hemen meyve vermiş. Hayret ediyoruz da yavaş yavaş çıkmış, yavaş yavaş vermiş. Buna niye hayret etmiyoruz? Çünkü yavaş çıkması kainatın efendim söyleyeyim, yaratılışında var yani. Yani kainatın mayasında bu var yani. Değil mi? Niye altı günde yaratılmış kainat? Altı devrede. Altı devre olunca kendisi meyveleri de yavaş yavaş olur. Kainat birden yaratılsaydı ağaç da birden yaratılırdı, meyve de birden yaratılırdı. Kainat niye altı devrede yaratılmış? İşte Allah hikmetini böyle gösteriyor. Öyle, o konu ayrı girmeyeceğim de. Ama ahirette kudret hakim, her şey bir anda yaratılacak. Her şey. Ama farkı ne ki? Aslında kolaylık, zorluk Allah için düşünmez de, yani haşa düşünürse yavaş yavaş yapmak zor. Çünkü niye? Ağacı, meyve, ağacı ve meyveyi birden Allah yaratır, biter o iş. Çekirdek yaratacak. Çekirdeğe ağacın bütün planını koyacak. O planı Fettah ismini açacak toprak altında. Değil mi? Sonra o fidan olacak, büyüyecek. Ondan yaprak çıkacak, çiçek çıkacak. Epey iş. <laughs> Değil mi? Ama bu her safhada Allah'ın ayrı esması tecelli ediyor. Ayrı sanatı sergileniyor. Onun için Cenab-ı Hak yavaş yavaş kademeli yaratıyor. Değil mi? Kademeli yaratıyor. Yoksa bir tane yaratırdı yani. Nitekim ahirette böyle olacak. Onun için zorluk kolaylık dediğim gibi söz konusu değil. Düşünülse ya, kademeli yapmakta zorluk var. Çünkü iş artıyor çünkü. Çok iş var burada. Orada bir tek iş. İbda. Bir anda yaratılıyor. Sebepsiz. İnşada safa safa yaratmak var. Dünyada inşa hakim, ahirete ibda. Ahirete ibda. Mesela bizde de ikisi de var bizde. Değil mi? Bedenimizde inşa var. Dokuz ayda yaratılıyoruz. Ama her safa ayrı bir mucize. Nutfe alaka oluyor ayrı mucize. Alaka mudga oluyor ayrı mucize. Değil mi? Et yaratılıyor ayrı mucize. Kemikler yaratılıyor ayrı mucize. Damarlar, sinirler, göz yaratılıyor, beyin yaratılıyor. Hepsi ayrı birer mucize. Değil mi? Dokuz ayda inşa ediliyoruz. Ama ruhumuz anne rahmindeyken biz dört aylık vesaireyken kaç günlükse bir anda geliyor. Ruh bir anda, beden kademeli. Nasıl ruh bir anda geliyorsa ahirette her işte böyle olacak yani. Bir anda yaratılacak. Ama dünya hikmet dünyası olduğu için kademeli yaratılıyoruz. İşte buradan insan aldanıyorlar yani. Yavaş oluyor ya, sanki normal zaten. Ağaç yavaş yavaş oldu, meyve yavaş yavaş verdi.
Ülfet oluyor tabii.
Ülfet biz de yavaş yavaş yedik. Hiç aklımıza bir şey gelmedi. Olur mu öyle ya? Evet, peki.
Eğer onun gizli matbaayı muciz numasından çıkmasaydı şimdi kırk parayla aldığımız halde yüz liraya alamazdık. Evet, bütün istibat, müşkilat, suhbet, helaket, belki muhaliyet onu tanımamaktadır. Çünkü nasıl bir ağaca bir kökte, nasıl bir ağaca bir kökte, bir kanunla, bir merkezde hayat veriliyor, binler meyvelerin teşekkülü bir meyve gibi suhulet peyda eder. Eğer o ağacın meyveleri ayrı ayrı merkeze ve köke ayrı ayrı kanunla rapt edilse her bir meyve bütün ağaç kadar müşkülatlı olur.
Ayrı ayrı olsun tabii. Kainat bir ağaç dedik ya az önce üstadtan. İnsanın meyvesi gayet kolay. Değil mi? Ama Allah verilmezse her insan için ayrı bir, ayrı bir kainat lazım. Ayrı bir ağaç lazım, ayrı bir kainat lazım. Ayrı bir atmosfer lazım, ayrı bir dünya lazım. Ama ağacı Cenab-ı Hak öyle yaratmış ki ağaç oldu mu meyveler çok rahat çıkıyor yavaş yavaş. Kaldı ki kainat ağaç olmasa çok, çok bildiğiniz ağaçlardan çok farklı. Aynı ağaçtan her şey çıkıyor. Acayip bir şey. Aynı kainat. Aynı hava, aynı su, aynı güneş.
Bir tarafta insan, bir tarafta deve, bir tarafta balık, bir tarafta tavuk, bir tarafta bilmem arslan, ilahir. Bir tarafta çam ağacı, bir tarafta kavak ağacı. Hepsi aynı kainatın mahsulleri. Bu da ayrı bir mucize. Evet.
Hem nasıl bütün ordunun teçhizatı bir merkezde, bir kanunda, bir fabrikadan çıksa, kemiyetçe bir neferin teçhizatı kadar kolaylaşır. Eğer her bir neferin ayrı ayrı yerlerde teçhizatı yapılsa, alınsa, her bir neferin teçhizatı için bütün ordunun teçhizatına lazım fabrikalar bulunması lazımdır.
İşte az önce arz ettik işte. Her insan için, her çiçek için, her hayvan için ayrı bir kainat lazım. Ama Allah verildi mi aynı kainattan hepsini süzüyor Cenab-ı Hak. Kudret ve hikmetiyle, iradesiyle. Evet.
Aynen bu iki misal gibi şu muntazam sarayda, şu mükemmel şehirde, şu müterakki memlekette, şu muhteşem alemde bütün bu şeylerin icadı bir tek zata verildiği vakit o kadar kolay olur, o kadar hiffet peyda eder ki gördüğümüz nihayetsiz ucuzluğa ve mebzuliyete ve sehavete sebebiyet verir.
Hafif olurken. Çok ucuz ya tabii. Başka diyor ya, bütün dünyayı versek bir narı yiyemezdik diyor hani. Çünkü kainat tezgahında dokunuyor o meyve. Ona para yetmez ki. Para yetmez ona. Allah ya. Evet.
Yoksa her şey o kadar pahalı, o kadar müşkilatlı olacak ki dünya verilse birisi elde edilemez.
Heh. Peki.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.
Hmm.